Evet arkadaşlar, araç fitilini nasıl uygulayabiliriz? Bu geçirmeler arkadaşlar, en baştan başlayarak elinizle vurarak yapmaya kalkarsanız bayağı bir zorlanırsınız. Şöyle bir küçük bir çekiç, buna şu şekilde bir bez sarıp arkadaşlar şu şekilde vurarak araç fitilimizi uygulayabiliriz. Ben uyguladım. Tam uyguladım. 6 metre bir fitil satıyorlar. 6 metre olarak uyguladım ben arkadaşlar. Ama 6 metre fitil aracınıza yetmiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda bir boşluk. O kısımda bir boşluk oluştu. Ve görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde yapmaya kalktığımı varsayarsam burası da boşluk oluştu. Ben bir set daha sipariş verdim. Onu tamamlayıp şuraya kadar fitilimi çıkartacağım arkadaşlar. Buralar biraz kolay olmuyor. Zor olacaktır. Çıkartamayan arkadaşlar oraya kadar çıkartmayabilirler. Şu çizgide kesebilirler. Arkadaşlar bazı arabalarda daha dar olup buralar sürtme şansı var. Ben denedim. Benim arabamda sürtmüyor. Fitile başlarken tam dipten başlarsanız bu şekilde fitiliniz oturmuş olacak arkadaşlar yerine. Bu şekilde bir görünüm oluştu. Siyah fitil uyguladım.